Sezen Aksu'nun sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Merhaba. Öncelikle bireysel veya kurumsal olarak, ayrıca T V kanallarındaki açık oturumlarda, sağduyulu açıklamalarıyla farklı açılardan ele alıp konunun anlaşılmasına çalışan, destek mesajları veren, arayan soran, tanıdığım tanımadığım tüm dostlarıma teşekkür ederim. Malumunuz olduğu üzere konu ben değilim, konu memleket. Kendimi bildim bileli çeşitli insanlık hallerini gözlemliyor ve söze döküyorum biliyorsunuz. Mesela iki bin onda şu şarkıyı yazmışım. Hop dedik, o ne dedi, bu ne dedi, kim ne dedi? Harcanan hayatlar bunlar, vermişler ateşe yedi düveli ha babam kaynıyor kazanlar hadi buyurun. Biz gönüllüyüz iple çekiyoruz vaktimizi, kimen günahsızsa gelsin gelsin ilk oldursun bizi, dizilmişler bir de dizi dizi hiçbirinde yok tek bir yara izi, ateşe de yürürüz evelallah aşk yaksın yakacaksa bizi, hadi siz düşünün, top bizde mangal gibi yürek çok bizde erlevere dalavere yok bizde yok dedik. Yok dedik kırılıp dökülüyoruz lakin direniyoruz sakin sakine, siz de dilinize biraz hakim hop dedik, hop dedik ya seyirci ya yanansın ortası yok, sınanansın ya emniyet şeridinde ya uçurtmaya uyansın. Aşağıdakini de dün gece, yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki, yazdım. Avcı sen beni üzemezsin zaten çok üzgünüm, nereye baksam acı nereye baksam acı benim sen avcı vur bakalım nokta nokta sen beni sezemezsin dilimi ezemezsin nereye baksam acı nereye baksam acı kim yolcu kim hancı dur bakalım nokta beni öldüremezsin sesin, sazın, sözün var benim ben derken ben herkesim sonuç olarak kırk yedi yıldır yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim. Sezen. Adı Blog Test. Bye.